Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda kırma mavicilerin son durumu, beyaz beç tavuğumuzun son durumu, yavrularımızın, onları göstereceğim sizlere. Aradaki tüneyi kaldırdım arkadaşlar. Bunları Beyaz Saray'a götürdüm. Legbarların olduğu yere. Orada şu Hint kırması kırmızı olan horoz deli çıktı. Bütün civcivleri öldürecekti az kalsın. Kendi de çok yara aldı. Acayip bir şekilde kavga ettiler. Bunları tekrardan buraya getirmek zorunda kaldım. Burası biraz küçük ama o tüneyi çıkarınca biraz yer açıldı bunlara. Artık biraz daha burada takılacaklar. Kapılarını açtım dışarıya şimdi. Çıkmadılar. Sabah yem vermiştim. Dışarıya çıkmadılar. Az bir şey daha yem verelim bunlara ya. Bunlar yemi süpürmüşler. Şu kapıyı kapatalım. Az bir şey daha yem getirelim arkadaşlar. Arkadaşlar yumurta toplama videosu isteyen arkadaşlarımız var ama görüldüğü üzere yumurta yok yani. Şuraya ördek yumurtluyordu. O da yok. Şöyle bir bakalım da. Neyse buğday verelim ya. Şimdi alttaki çuvalı açamadım arkadaşlar. Buğdaya alışsınlar. Buğday verelim. O kadar yeter. Lan tavuk. Buğdayı tavuğa attık arkadaşlar. Evet. Gençler buğdaya alışın ya. Bunlara zaten buğdayla karışık civciv yemi veriyordum. Maşallah bunlar da zayiat vermedik arkadaşlar. Keyifleri yerinde. Şu çok tehlikeli ya. Şu kırmızı olan var ya arkadaşlar, bir kavga ediyor. Bir dakika müsaade edersen bir video çekeceğim. He? He oğlum. Şu kırmızı olan acayip bir kavgacı arkadaşlar ya. Neyse bunlar bu şekilde arkadaşlar. Son durum kırma mavicilerde bu şekilde. Şimdi gidelim yavru beyaz beç tavuklarımıza bakalım. Onlar da büyüdü. Hem diğerlerini de göstermiş oldum sizlere. Şurayı kapatalım.
Ayam cemanimiz de burada takılıyor. Evet. Bakalım ördekler yumurtlamış mı? Onları göstereyim size. Yumurta toplama videosu arkadaşlar çekemedim. Ya bir gün çekeyim ama yumurta yok yani. Aa! Beyaz beç tavuğu yumurtlayacak. Neyse arkadaşlar, bunları fazla rahatsız etmeyelim. Bunu ben çok nadir görüyorum yumurtlarken. Daha bir iki gündür görüyorum. Buraya alıştılar. Fazla rahatsız etmeyelim. Yoksa bunlar dışarıya yumurtluyor. Bulamıyoruz yumurtaları ama şans eseri nasıl denk geldi? Sizin şansınıza. Buna hiç şöyle bir baksak acaba şurada var mı? Aha bir dakika. Sizin şansınıza arkadaşlar. Bir tanesi buraya yumurtlamış ya. Ördeklerimiz yumurtlamış. Burası biraz karanlık gözüküyor mu bilmiyorum. Tavuklar var yatan. Şurada bir ördek var. Şurada bir ördek yumurtası var. Civciv burada. Neyse bunları fazla rahatsız etmeden çıkalım arkadaşlar. Bu yumurtamızı da dolaba koyuyorum ben. Bu şu beç yumurtaları. Şunlar kırma mavicinin. Şunlar kas. Onlar ördek. Şunları makineye koyacağım arkadaşlar. Gidelim bakalım. Yavrularımız ne alemde? Kaz yavruları da göstereyim arkadaşlar sizlere. Kaz yavrularının son durumu da bu şekilde. Maşallah. Onlarda bir sıkıntı yok. Dedektif. Şimdi gidelim beyaz beç yavrularımızın yanına. Gelin bakın, gelin gelin. Bunları ben böyle seviyorum arkadaşlar. Bunlar çok insancıldır. Gülübük. Beş parmak. Bunlara da sabah bunlar Beyaz Saray dedi arkadaşlar. Yeni aldım buraya. Biraz kanatları düşürdüler. Ama iyi olurlar gibi geliyor. Şöyle kapımızı kapayalım arkadan. Sabah buğday verdim. Aşılarını verdim hatta bu sabah. Bütün civcivlere. Beyaz beç tavuklarımız nerede? Birisi şurada arkadaşlar. Birisi de şurada. Maşallah büyüyorlar. Bunları yeni getirdim buraya ama birazcık kırıldılar yani. Böyle bir kırgınlıkları var ama aşıyı verdim. Bilmiyorum nasıl olacak.
Legbarlarımız büyüyor. 1, 2, 3, 4 tane tavuk olması lazım. Horozumuz şurada. Legbar horozumuz şurada arkadaşlar. Bakalım nasıl olacaklar. Ayam cemanimiz burada. Siyah beşik tavuklarımız, yavrular. Şu Boyka'nın Boyka'nın kardeşlerinin oradaki beş yavrumuz bir taneydi. Buraya aldım. Alıştılar sıkıntı olmadan. Bunlarla çok kavga etti işte arkadaşlar. O kırma mavicilerin dediğim kırmızı var ya. Şunla falan bunlar var ya. Bir saldırdı ona. O da pes etmedi. Acayip kavga ettiler ya. Bıraksam bayağı bir yara alacaklar yani. Beyaz beç yavrularımız büyüyor ya. Sıkıntı yok. Şimdi bunlara buğday verdim sabah. Buğdayı zaten dökmüşler yere. Şimdi öğlen oldu. Bir saat sonra falan da bir civciv yemi veririm. Güzelce yerler. Bunların neşesi yerinde arkadaşlar yani. Pek bir sıkıntıları yok. İşte bu kümes böyle idareten bir kümes yapmıştık. İçinde ağaç falan var. Boyka ve kardeşlerini buraya aldım. Burada file çekmiştim. Bunlar kapalı duruyor. Onları salıyorum işte. Bunlarda durum bu şekilde arkadaşlar. Son durum bu şekilde. İnşallah şunlardan dişi çıkar da. Yani dişi de çıkar, erkek de çıkar. Bir dişi bir erkek çıksa çok güzel olur. Fark etmez ya onlar dişi yani sağ salim büyüsün de. Evet arkadaşlar. Sizi fazla sıkmadan videoyu bitireyim. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum. Ve videoyu kapatıyorum arkadaşlar.